Arkadaşlar bugün Kadir'le oyuncak almaya geldik Kadir'e.
Ama
Hı.
en güçlü bir oyuncak alalım mı?
Hangi oyuncağı alalım?
Bir bakalım ne?
Ne var mesela beğendiğin? Neymiş burada? Hot Wheels varmış. Burada arabalar var. Kadir burada monster truck varmış. Baksana uzaktan kumandalıymış. Daha yeni daha jipi aldım ya. O bak tır var burada. Hem de kasalı. Bu da uzaktan kumandalı. İstersen tırı alalım. Uzaktan kumandalı tırı. He? Bak burada bizim evde yolumuz var ya, onun dinozor olanı varmış. Onun dinozor olanı varmış. Gördün mü? Bak. Bizim evde ışıklı yolumuz var ya hani. Onun dinozorlu olanı varmış burada. Sen bulamadın mı bir şey?
Süper bence.
Hı.
Süper.
Ne süper sence? O ne? Ne var burada?
Superman, Batman.
Ha bu şey... Evet, Black Panther. Oğlum bu Black Panther. İstiyorsan o tırı alalım, uzaktan kumandalı olan. Bu yukarıdaki tırı alalım mı?
Ben şu Monster Truck uzaktan kumandalı Monster Truck'ı alalım.
Oğlum ama daha yeni dağ arabası aldım ya sana. Aa bak evde var senin buna benzer ya.
Ama gene onu alalım. Başka neler alalım?
Bak bence tırı alalım. He? Babacım. Oğlum çünkü daha araban var evde uzaktan kumandalı.
Bence Hot Wheels'lar alalım.
He?
Bence Hot Wheels'lar alalım.
Hangi Hot Wheels'ları? Kediye mi gidelim diyorsun?
Burada
Buna mı bakmak istiyorsun?
bakayım. Bu bende bunun aynısı var.
Hı?
Bende bunun aynısı var.
Onun sanki mavisi var sende oğlum.
Evet, mavisi var bu da bende.
Mı? Bunu da.
Hı?
Bunu da alalım mı?
Eyvah düşürdüm.
Bunu da alalım mı?
O takla mı atıyor araba onda?
Evet.
Ya onu mu almak istiyorsun?
Hı hı.
Burada başka da var.
Monster Truck nerede?
Burada başka da var. Bak burada ateşin içinden geçiyormuş.
Bakayım.
Bak.
Onu alalım.
Oğlum hepsini nasıl alalım öyle? Kardeşlerine de oyuncak alacağız.
Tarihte en büyük cipi alıyor.
Mahire ne alıyor?
Mahirede en küçük siz bunu alıyor.
Hı. Niye Mahire küçük alıyor?
Öyle. O zaman değiştirdi. Mahirede aldım. Mahirede aldım. Bak.
Tamam. Hı, arabanı da unutma sakın. Hadi kasaya gidelim de ödeyelim aldıklarımızı. Hı.
Ben aldıklarımı sen ödemeyeceğim.
Tamam sen ödersin, tamam mı?
Nerede kasa?
Bu tarafa. Sağ tarafa. Bu tarafa. Hı. Ha gayret, hadi hadi hadi. Sola dön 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 dön. Gel gel gel, nereye gidiyorsun? Burası kasa.
Eyvah! Çarpacak bize.
Tamam tamam tamam, çabuk çabuk çabuk. Önce biz geldik, evet. Hadi bakalım. Onları al koy kasaya. Hı.
Ve
Hı. Tamam oldu oldu. Aferin.